Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 19 Nisan Çarşamba, Amerika Keeneland yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün 8 koşulu program var. 9 koşulu programı yok. Yani tek altılı bir Amerika programı var. Fena değil program. Açık yarış şu anda gözükmüyor ama en azından iyi safkanların burada olduğunu görüyoruz. Tabii değişik eyaletlerden de bu yarışa katılanlar oluyor. O yüzden yine koşu programını cazip hale getirebilirler arkadaşlar. Ben fazla sözü uzatmayacağım. Hemen yarış programımızdaki şablonu paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden hemen şimdiden paylaşalım. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu 6. koşudaki şu anda ekranda görmüş olduğunuz safkanlar, yani ekürler, ben biraz daha ağır bastığı için bu safkanları tercih ettim arkadaşlar. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar tekrardan. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.